Arkadaşlar Onur'un yanından ayrıldık. Bugün köpekler tam kadro. Arkadaşlar <laughs> durumlar nasıl?
İşte.
Balyaları topluyorsun. Oğlum balyaları bir daha patoza vuracaksınız ha.
İşte evet.
Heşbeli yapmamış adam ha.
Evet.
Arkadaşlar,
Adam koymuş iç içe.
normalde şu balyayı her şey bir yere kadar.
He.
Kışın sabah bir saat, akşam bir saat. Yani gün boyu boşsunuz. Yazın biraz yoğun oluyor tabii ki de. Her işte olduğu gibi. Başkasının işinde saatlerce çalışıyorsunuz. Şimdi ben burada kim neye karışıyor? Arkadaşlar havada sıcak. Köpekler de buradalar. Tabii koca kafalı oğlum. Herkese selamlar değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır Onur'la video çekmiyorduk.
İşte evet. He ya.
Vallahi billahi ben malı şimdi yukarıya doğru vurdum. Geldim, Onur da burada balya topluyor. Onur'um ne yapıyorsun?
İşte valla biz önceden
Beraber götürüyorduk.
sevgili Baki dayıcım oluyor. Hakiki dayım.
<laughs> Canım.
Kötüsü değil bu.
<laughs>
Orijinaller bu.
Ha, Onur ben seviyor mu?
Ama çok o kardeşim ne mu bu hakiki.
He.
Kötüsü <laughs> değil orijinal. O aşağı yukarı biz önceden 2-2 <laughs> çıkıyorduk. Şu anlık dayıcım sağ olsun dedi ki gel Onurcuğum. Biz bu işi 2-2 edek.
Sıraya koyak işimizi görek.
Sen de işini gör.
He.
Ondan sonra ben de hep uçayım diyor.
<laughs>
Dedim uçarsın tabii. Sen altından arabam var. Dedi.
Ama yolcu molcu taşıyoruz oğlum.
Ondan sonra evet.
Ne var?
He.
Borç var. Borç ödüyoruz. Ara sıra müşteri çıkıyor.
Senin borcunu seveyim. Arada sırada da Onurcuğunu gör ya.
Görüyorum ama Onurcuğum.
Yok hakkını inkar edemem.
He.
Ondan sonra dayıcım bir şey almış. Üçlü kamera ama bu telefon hakiki telefon.
<laughs>
Çekiyor. Amerika'yı bile çekiyor. <laughs> İşte.
Durumlar nasıl? Balyaları topluyorsun. Oğlum bu balyaları bir daha patoza vuracaksınız ha.
İşte bunu. Evet.
Heşbeli yapmamış adam ha.
Evet.
Arkadaşlar,
Adam koymuş iç içe.
normalde işte şu balyayı heşbeli dediğimiz yani doğrayıp doğrayıp balya yapıyor patoz şeklinde.
He. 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 He.
Hayvan rahat yiyor. Bu direkt toplamış. Heşbeli yapmamış.
He. He.
Bir daha topluyorlar, bir daha patoza vuracaklar mecburen. Çünkü yem karma makinesi olmadığı için bizlerde yem karma makinesi olsaydı arkadaşlar bunu direkt içine attığın zaman zaten yem karma bunu ufatıyordu ama olmadığı için bakın bunu hayvan yiyemez.
He. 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 İçe koy. He.
Bunu hayvan yiyemez. Patozlanması lazım bunların hepsini bir daha.
He.
Heşbeli yapmamış. Konuşmadım aslında.
He. Aynen.
Bir daha iki iş çıktı. Şimdi Onur bunları topluyor balyaları aşağı.
He.
Patozlayacak.
He.
Benim hayvanlar da yukarıya doğru gitti bizim.
He. Yukarı.
Şöyle Onur'la iki sohbet edelim dedik.
Aynen.
He, Onur bu yaz da geçiyor Onur, bu yaz da geçti.
He ya.
He? Vallahi hiçbir şey anlamadım sen. Bu zaman.
Sen hiç kendi sözünde bak ha bu üç etti.
He. Ne?
Dedik o kadar bu sene söz yukarı çıkar.
Çıkacağız he, olacak mı?
Bir teneke tavuk halletmedik içine.
Ya Onur tavuğuna tavuk kaç lira? Mesela o değil ki işimiz bitmedi ki.
Yok yok. Şey olsun ya.
Ha, muhabbet olsun.
Bir değişiklik.
Ha.
Ha?
Tamam, işlerimizi bitiririz gideriz. Sabah otu toparlayak. Ha.
Kışın ancak derneği.
Kışın daha güzel. Karın içinde odunları at.
Allah Allah.
Ha. Ha. <laughs>
Hadi ocak <laughs> etmek o hiç o zaman sen hiç evde çıkmıyorsun ki.
Ne çıkıyor mu?
Kendin ne kaçın.
Oğlum ben kışın ben çıkıyorum, sen çıkıyorsun, ben çıkıyorum, dağda köpeklerle dolaşıyorum. Bir kere geldim benle. O da he.
O sana ya.
Sarı <laughs> soğuk he.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Evet.
Ekeleyin de hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Tekerleğin.
Ama <laughs> sen havada tek uçuyorsun ya.
Tekerleğin. Ha, değerli dostlar. Şöyle başladık, hayvanlar yukarı doğru vurduk. Onur'la bir iki muhabbet edelim. Onur'u görünce. Onur bu ne? Panta. Panta da var.
He ya.
He, soğuk değil ama pantan.
İşte üzerinde
Onu donduracaktın sen onu buz gibi ama hastalanma, yine hastaneye o gün yattın.
dolap her çıkardım ya.
He. He. Pantayı seviyor ne?
He ya içiyorum ya.
<laughs> Fanta değil arkadaşlar, Onur'la panta diyor.
He.
P ile başlıyor. <laughs> Sarı kola. He. He Onurcuğum. Yine bir ot geldi. Şimdi otlar bir de odun başlar bu sefer.
Helal.
<laughs> Odun zor ya o he. Ormanda çıkarmak zor. O kimin arabası?
O kim?
Beyaz doblo. Kurt gibisin hemen. Tanıman lazım. Tamam, normalde tanırsın. He?
Hangisini tanıyayım ya?
<laughs>
O aşağı yukarı bir hafta çok şeyim dalmıyorum.
He.
Ondan sonra bazen şey de insan kafaya takıyor biliyor musun?
Sıkıntılar herkesin.
Ne kadar oluyor dayıcım.
Onur ama bu hafta benim çok işim var mesela bak. Bir, kepçe gelecek, o yol açacak, o çatı yapmak için çatı yapacağım. Akbunu atacağız.
Yok.
Ondan sonra malzeme gelecek. O malzeme yukarı zor bak bak yukarıda.
Seninki bak şöyle diyeyim.
Saman gelecek.
Şöyle diyeyim.
Hı.
Seninki bak.
Hı.
Seninki hamının götür ama seninki gerçekten biz hep söylüyoruz. Birinci sen, ikinci Gül ablam, üçüncü sevgili.
Hı.
Diğerleri hariç.
Hı.
Bir de şey, Zimmet amcam.
He.
Dördünüzün tuttuğu altın olsun.
Ha, ne?
Niye altın olsun?
Evet.
Şaka değil öyle gülmeme hi hi o iş olmaz.
Evet. Evet.
Bak o bir kadını kaldırıyorsunuz, götürüyorsunuz, getiriyorsunuz.
Evet.
Gerçekten siz öpülecek insansınız hemşerim.
Sağ olasın.
Şaka değil bak.
Arkadaşlar benim annem Alzheimer hastası olduğu için Onur'undan bahsediyor.
He. Yok açık açık ya.
He. Aynen Onur.
Peki sağlar da alıyorlardı İstanbul'da onun parasının tıkır tıkır.
<laughs> İşte insan. Ha.
Ama bak hemen kötü oldu. Baki yukarı götür.
Ha. Ben hayatımı anneme adamışım Onur'um. Ben ona hiç zaman ayırmadım. Şimdiki zamanım da onun olsun.
Yok hemşerim yok ya.
Sonuna kadar he. Çok teşekkür ederim Onur'um. Ben öyle işte ne yapacağım? Anne işte.
O zor açık açık.
Zor. Ama zor ama dayın yapıyor değil mi? Her işi de koşturuyor.
He?
Her işi de yapıyor.
He.
He. Paranı da kazanıyor. Onu da yapıyor. Anasına da bakıyor. Allah yardım ediyor işte baba.
O sen işte parayı <laughs> seviyorsun.
Yok yok Onurcuğum. Bak işte bak bir şey diyeyim sana.
Ah.
Ben biliyorum. Benim işlerim hep rast gidiyor. Niye rast gidiyor? İşte o annemin hep içindeki duası. Ben anneme bakıyorum.
Ben. Bak.
Ha. Vallahi hep rast. Gerçekten arkadaşlar doğru söylüyorum bunu.
Şey olsun, açık olsun.
En kötü zamanda düzeye çıkıyorum.
Ben
He.
anneciğim şey geçirdi.
He.
Ben hanımefendi sen onun kıçını temizliyordun.
Felç geçirdi. He. Aynen Onur biliyorum ben he.
Bu kötü değil hemşerim.
Ben işte he.
Biz hani şey olacağız biliyor musun?
Ne hale gelirsin. Aynen Onurcuğum.
Ama çok şükür hiçbir zaman sıkıntı hiç
He.
çekmemişim biliyor musun?
Aynen Onurcuğum.
He.
Evet arkadaşlar hayvanlara devam edelim.
He.
Arkadaşlar Onur'un yanından ayrıldık. Bugün köpekler tam kadro. Arkadaşlar bu da Mardo. Kışın bende yazın bizim köyün köpeği yani. Leylo'nun yavrusu. Nerede benim ejder geliyor? Arkadaşlar bu dağlı hepsini geçecek. Tabi kilo almıyor ya. Çok hareket ediyor. Dış parazit hapı da verdim aslında. Ağla. Koca kafa seni. Koca kafa seni. Ne oldu senin gözlerine? Tipe bak ya. Arkadaşlar köyde birkaç tane enik getirmişlerdi. O enikler de öldü. <laughs> Yani böyle bir hastalık var. Bende de bir tane dişi kalmıştı. Böyle siyah reşe diye o da öldü. Şunların. Ne oldu oğlum ha?
O da benim yavru arkadaşlar köyde ama Leylo'nun yavrusu. Kışın da burada zaten. Bizim Kobili abi bakıyor ona, aracı kendisi. Onun köpeği daha doğrusu. Şöyle hayvanlar bu tarafa doğru gidiyor. Yola çıkmasınlar, indirelim. Ama dediğim gibi. Hay kızım. Dino. Ne var oğlum? Şöyle hayvanları indirelim aşağı. Böyle devam edelim. <laughs> İşte Onur boşalttı gitti hayvanları. Aşağı doğru geldi. Aferin size. Bozo'yla Leyla. Dağa da arkada enik enik. Dino da en arkada. Hayvanları bir yukarı çevireyim. Böyle yukarı doğru gidelim. Hey oğluma benim. Aslan oğlum benim. Dağlı. Hatta şöyle. Öyle bir dönemdeyiz. Şimdi meralar artık boş. Eğer hep söylüyorum ben bunu, imkanınız varsa hayvancılık yapın. Değerli dostlar. 10 tane, 10, 15 tane, 10 tane inekle, 10 tane inekle senede 500 bin lira yakın para kenara atarsınız. 20 tane inekle 1 milyon atarsınız. İşçilikle bunu yapamazsınız. Hani ben tabii benim de hatalarım var, eksiklerim vardı. Hatalarım gideceğim diye elimdeki inekleri hepsini sattım. Bir şeyler yaptım, alsat yaptım. Zarar var mı? Yok tabii ki de asla. Hani zararım falan yok. Ama daha iyi yerlerde olabilirdim. Ama bir çay koyup baştan başladık. Hiç sıkıntı yok. Yapıyoruz yani. Emek var ortada. Zaten uğraşıyoruz. Hani öneriyorum hani hayvancılığı. Bazıları der ki ya böyle şöyle kesiliyor, satılıyor, böyle oluyor. İnekler tamam pahalılık var ama ülkelere bir devalüasyon var yani. Kazanırsınız. Birkaç kişi olunca tabii daha farklılaşır. Yani şöyle diyeyim size ben. Sütle yıllık geçiminizi sağlarsınız. Yani 10 tane güzel böyle süt veren meranıza uygun hayvan olacak tabii ki de, onu da söyleyeyim size. Simental melezleri bizim ağırlıklı. Çünkü bu meraya bu uygun. Benim ilk videolarımı izleyenler varsa simentaller vardı bende, inekler. Arkadaşlar yani 20 tane inek vardı. Dursaydı şimdi çok farklı olurdu. Arada saf simentaller vardı, öldüler. Yani meraya uygun değillerdi. Seçimler bazen olabiliyor hatalar. Bizim de eksiklerimiz vardı tabii ki de o zamanlar.
Şöyle. Bunlar mesela şu ana simental baba, anne normal, baba simental mesela bu tarzlar çok var böyle. Melezler olacak, simental melezleri. Mesela şu montofon ırkı ama eşleme simental olması lazım. Simental melezi, arkadaki yine simental melezleri falan. Bunlar hep simental melezleri. Yerli ırklar zaman böyle büyük olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz yerli ırklar hem et kalitesi, süt kalitesi zaten kalmadı da. Ama montofonlar uygun. Yani simentalla eşlediğiniz zaman uygun verimi alabilirsiniz. Hani dediğim gibi hani yok böyle şöyle kimsenin lafına uymayın. Eğer araziniz varsa ben daha çok şey yapıyorum. Hani merada yararlanmaya çalışıyorum daha çok. Hani meradan yararlanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne kadar merada yararlanırsa o kadar iyi. Şimdi bak bu sene ot doğru düzgün biçmedi. Bunlar eskiden oraklarla bile biçiliyordu. Şimdi hızlı bir şekilde biçerle biçiliyor. Kalan kalıyor, hayvanlar yiyor. Yani yapılır. Eğer köyünüz uygunsa <laughs> hani diyorlar ya sigorta sigorta. Neyse sigortayı Bağkur'da yatırabilirsiniz. O sorun değil. Meranız uygunsa. Ama şunu aklınıza çıkarmayın. Bu sene mesela bu sene danalarını alsanız 35 lira arası. Dişi danalar 20 tane alsanız 350-700 bin lira. 2 seneyi gözden çıkartacaksınız. 2 seneyi geçinebileceğiniz bir para elinizde olacak. Her zaman söylüyorum. 2 sene, 2 senenin sonunda danalarla kâra geçin, amorti etmeye başlarsınız. Fazlasıyla amorti edersiniz. Yani hani fabrikada başka bir kurumlarda çalışmaktan iyidir. Bazıları işte biz kariyer yapalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Ama biz dağlarda özgürüz. Her şey bir yere kadar. Kışın sabah bir saat, akşam bir saat. Yani gün boyu boşsunuz. Yazın biraz yoğun oluyor tabii ki de. Her işte olduğu gibi. Başkasının içinde saatlerce çalışıyorsunuz. Şimdi ben burada kim neye karışıyor? Köyde yaşamı eski şey sanıyorlardı. Zorlu bir hayat sanıyorlardı. Eskiden zordu çünkü. Eskiden hepsi emek gücüydü arkadaşlar. Kazma kürek diyelim yani biraz emek gücü vardı. Şimdi teknolojinin gelişmesiyle biraz daha kolaylaştı her şey. Eski köy yaşamı yok yani. Eski zorluklar yok. Aa şimdi yarın gübre atacağım, kepçe gelecek, gübre atacak. Eskiden öküz arabalarıyla doldururlardı. Kaan arabalarına günlerce gübre taşırlardı. Şimdi 2 saatte bitiyor. Hani şunu diyorum. Hala bazıları da eski köy yaşamı insanların aklında. Ama eski köy yaşamı kalmadı arkadaşlar. O zorluklar yok yani. Onu da dile getireyim.
Böyle bir video yaptık sizlere. Biraz da hayvancılık anlatalım dedim. Hani yapılır mı yapılmaz mı? Yapılır. Arkadaşlar yapılır. Ama meradan yararlanmaya çalışın. Hani oldukça mesela 11. aya kadar, 11. ayın sonuna kadar, eskilerde 9. ayın sonunda hayvanları içeri koyarlardı. Öyle yoğun karlarda. Şimdi 11. ay 12. aya kadar buluyor hatta. Yani bu otlar kuruyor ama yağmurun ıslatması da aynı melekteki ot gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Ha, bu yapılır mı? Yapılır, evet yapılır. Yüreğinize sevgi olsun. Sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımız Çobanın Doğadaki Sesi. Facebook Çobanın Doğadaki Sesi Baki Kaya. İki hesap var. Bir sayfa var. O sayfa değil. Onda fazla bir takipçim yok ama diğerinde fazla bir takipçi olan var. Ona bakabilirsiniz. Böyle. Yani oradan sorularınızı sorabilirsiniz bizlere. Hoşça kalın. Boyzo. Ne oldu oğlum size? He? Arkadaşlar havada sıcak. Köpekler de buradalar. Tarlı koca kafalı oğlum. Arkadaşlar bu da büyüyor, büyüyor. Bu da bebek bebek. Ya bu bebek ya, bebek daha ya. Bebek bebek efsane olacak ama. Koca kafa. Biraz daha iç parazit verdim. Şimdi kilo almaya başlar, kendine gelir. Bebek ya. Neyin bozo? Mesela Dino, Bozo, Dağlı, Leylo. 10 tane vardı benden köpek değerli dostlar. Çok köpek vardı, hep azalttım yani. Masraflar ağırlaştı, ne var? Hep uyanık arkadaşlar bak. Hep gözü sağda solda. Ne var oğlum orada bak. Beni de tedirgin ediyorsun sonra. Hırma. Ne var? Ne var? Gözlere bak ya, çakır gözlü. Yani hep şey hazırda. Ya işte öyle değerli dostlar. Bazen diyor ki çıkınımızda umut, çıkınımızda yarın vardı aslında. Yarım kalanlar yarım yerlerde kaldılar. Hani hep tamamlamak isterdik yarını. Bir türlü tamamlayamadık. Eksikler bitmedi çünkü. Bitmez ki. Eksik olan aşımız, eksik olan sevdamız, umudumuz bile eksik bizim.
Yarınımız eksik. Bir türlü tama çıkamadık diyor. Kim diyor? Ben diyorum arkadaşlar. Öyle bazen yazıyoruz. <laughs> Kübrem diyorum bazen, diyorum ki aynen hallarıma böyle yaz Kübrem. Yokluklar cehennemdir diyorum Kübrem. Ben zaten şu an cehennemini yaşamaktayım. Böyle yazıyoruz, ara sıra karalıyoruz arkadaşlar. Hani hasbelkader bir şeyler yazıyoruz. Bazen yazdıklarımızı da unutuyoruz. Yani ya. Böyle bazen yazarken diyorlar ki kime yazıyorsun? Ben de diyorum ki bir Ahmet Arif, bir Nazım, bir Orhan Veli. Bunlar kime yazdılar? Kimse yazmadılar ki işte. İlan perileri vardı. Bizde de cin var. <laughs> Ay. Ay, ay. Arkadaşlar gerçekten. Burası eski Rum yerleşkesi arkadaşlar. Bu bölge Rum yerleşkeleri buralar. Bu taşları maçları götürmüşler. Bizimkiler ev yapmışlar. Tarih bile bir şey bırakmamışlar. Kilise yeri var. Kilisenin alt taban taşları kalmış. Yani hep götürüpler. Bilmiyorlar ki insanlar. Mesela bizim eski evleri böyle onarmaya kalkınca hep böyle şey taşlar var. O işlenmiş taşlar, işaretli taşlar, üzerleri oyulmuş bilmem ne. Ama onlar yer değiştirmiş yani. Yer değiştirdiği için buralardan götürmüşler hep. İşlenmiş taşları falan. Haçlar, maç işaretleri, şu bu bölgeye geldikleri zaman buralarda kalıntılar varmış. Hep onları da almışlar, kullanmışlar insanlar. Öyle. Değil mi?